Bir insan Allah'ın zikriyle meşgul olmadığı zaman وَمَنْ يَعْشُ عَنْ زِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Allah Azze ve Celle bir insan Allah'ın zikrinden gafilse, Allah'ın zikriyle meşgul değilse Allah onun üzerine bir şeytan musallat ediyor. Nereye gitse onunla beraberdir. Yediğinde o da onunla beraber yiyor. İçtiğinde onunla beraber içiyor. Yattığında onunla beraber. Hatta ve hatta çok af buyurun, ailesiyle daha birlikte olduğu yine şeytan da birliktedir. Onun için Allah'ın zikriyle meşgul olacaktır ve her konuda şeytanın önündeki bütün artık kapıları kapatacaktır. Zira Allah'ın zikriyle meşgul olan bir insan buna benziyor. Düşman onu gördü, düşman peşindedir. O koşuyor, düşman peşinde. Gitti gitti önüne bir kale çıktı, kapı açık. Hemen o kaleye girdi ve o muhkem kalelerin kapıları da çok muhkemdirler. Herkes böyle kolaylıkla açamıyor. Kapattı, sorguyu çekti. Ne yapacak düşman? Hiçbir şey yapamaz. İşte bir insan Allah'ın zikriyle meşgulse aynen o nefs-u şeytana karşı onlar hücum ediyorlar, o yoluna devam ediyor. O kaçıyor. O kaçıyor, o Allah'ın zikriyle bir kalen içerisine girmiş oluyor. Düşman, nefis ve şeytan, hatta ve hatta zahiri düşmanda. Çünkü Allah dostları diyorlar ki bu Sadat-ı Kiram tarafından müride verilen zikir onlara bir kılıçtır diyor. Hem zahiri düşmandan hem manevi düşmandan onları koruyor. Eğer bilseler ki ne kadar güçlü bir silahtır, hayatta onu terk etmezler. O hem zahiri düşmana karşı hem manevi düşmana karşı resmen en güçlü bir silahtır. Onun için Sufi onu ihmal etmeyecek. Bundan sonra zikriyle, rabitesiyle, hatmesiyle, virdiyle meşgul olacaktır. Böyle olan bir kişi işarettir ki Allah-u Zülcelal onun artık tevbesini kabul etmiştir. Tevbesi kabul etmişse de o tevbe üzerine devam edip Allah'a Azze ve Celle ak bir yüzle varacaktır. Allah-u Zülcelal'ın rahmetiyle de canını teslim edecektir. Çünkü onlar diyor sekerata girdiğinde melekele diyor nahnu evliyaukum fil hayatid dünya ve fil ahire. Siz istikamet üzerine yürüdüğünüz için dünyada da ahirette de size sahip çıkacak biziz. Dünyada da biz siz koruyorduk. Ahirette de biz size sahip çıkacağız. وَلَكُمْ ف۪يهَا مَا تَشْتَهِي أَنْفُسُكُمْ. Bilin ki sizin için cennette ne isterseniz vardır. Hiç mahzun olmayın. Siz gideceğiniz yer kaldığınız yerden çok çok daha güzel olacaktır ve siz bıraktığınız şeyde de o emanete de biz sahip çıkacağız. Onun için biz salih amelle meşgul olalım, Allah'ın zikriyle meşgul olalım. Daha gitmeden öyle melaikelerin müjdesine mazhar olalım.